Bilgeliğin Işığı, İmam Gazali'yi tanımak. İmam Gazali, İslam dünyasının en önemli isimlerinden biri. on birinci yüzyılda yaşamış, çok büyük bir düşünür, ilahiyatçı ve mutasavvıf. Asıl adı, Ebu Hamid Muhammed el-Gazali olan bu değerli kişi, Hüccetül İslam, yani İslam'ın kanıtı unvanıyla anılıyor. Gazali sadece İslam dünyasını değil, Batı düşüncesini de çok etkiledi. Eserleri Latince'ye çevrilen Gazali, Rönesans ve Aydınlanma dönemlerindeki düşünürleri etkiledi. Onun felsefesi, din, akıl ve tasavvuf arasında bir köprü kurarak insanın "ben kimim, hayatın anlamı ne" gibi sorularına cevaplar aradı. Gazali'nin düşünceleri bugün bile hala önemli. Onun eserleri, insanın iç dünyasını keşfetmesine, manevi bir yolculuğa çıkmasına ve hayatın anlamını bulmasına yardımcı oluyor. Hazırsanız, Gazali'nin büyüleyici dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Çalkantılı bir dönemde bir bilginin doğuşu. İmam Gazali, bin elli sekiz yılında İran'ın Horasan bölgesinde bulunan Tus şehrinde doğdu. Gazali'nin doğduğu dönemde İslam dünyası büyük siyasi ve sosyal değişimler yaşıyordu. Abbasilerin gücü azalmış, farklı yerlerde bağımsız devletler kurulmaya başlamıştı. Gazali, küçük yaşta babasını kaybetti. Babasının vasiyeti üzerine o ve kardeşi Ahmet, bir aile dostlarının yardımıyla eğitimlerine devam ettiler. Gazali ilk eğitimini Tus'ta, sonra Cürcan'da aldı. Bu dönemde temel İslami ilimleri öğrendi ve zekasıyla, öğrenme aşkıyla dikkat çekti. Genç Gazali, daha sonra o dönemin önemli ilim merkezlerinden biri olan Nişabur'a gitti. Burada, ünlü İslam alimi İmam Harameyn el-Cüveyni'nin öğrencisi oldu. Cüveyni, Gazali'nin düşüncelerinin şekillenmesinde çok etkili oldu. Bilgi arayışında Gazali'nin yolculuğu. Gazali, Bağdat'ta çok ünlü ve saygın biri olmuştu. Ancak, iç dünyasında yaşadığı manevi arayış, onu bu başarıların ötesine taşıyacaktı. Gazali, o dönemde popüler olan felsefi düşünceleri ve dini tartışmaları çok iyi biliyordu. Ancak bunlar ona tam bir tatmin sağlamamıştı. Yaşadığı bu manevi bunalım, Gazali'yi derin bir düşünme sürecine soktu. Bu arayış, onu tasavvufa yönlendirdi. Gazali, tasavvufun sadece akılla değil, aynı zamanda kalple de yapılan bir bilgi arayışı olduğunu fark etti. Gazali, manevi arayışını daha da derinleştirmek için bin doksan beş yılında Bağdat'taki tüm görevlerinden istifa etti ve kendini inzivaya çekti. Yaklaşık on yıl süren bu inziva döneminde Şam, Kudüs, Mekke ve Medine gibi İslam dünyasının önemli merkezlerini ziyaret etti. Bu süreçte Gazali sadece manevi deneyimler yaşamadı, ya aynı zamanda derinlemesine düşünme fırsatı da buldu.
Kalbin keşfi, Gazali'nin dönüşümü. Gazali, inziva döneminden sonra, manevi olarak yenilenmiş ve düşünsel olarak olgunlaşmış bir şekilde Bağdat'a geri döndü. Artık, İslam'ı sadece akli olarak değil, aynı zamanda kalbi bir şekilde yaşayan bir Gazali vardı. Bu değişim hem eserlerine hem de öğretme şekline yansıdı. Gazali artık eserlerinde felsefi tartışmalara daha az yer verirken, maneviyatı ve ahlaki değerleri ön plana çıkardı. Onun için artık önemli olan, insanlara sadece bilgi vermek değil, aynı zamanda kalplerini ve ruhlarını da beslemekti. Gazali'nin bu yeni öğretme şekli, öğrencileri üzerinde çok etkili oluyordu. İmam Gazali, İslam düşünce tarihindeki en çok eser yazan kişilerden biri. Fıkıh, kelam, felsefe, mantık, ahlak ve tasavvuf gibi birçok alanda yetmişten fazla eser yazdı. Gazali'nin eserleri sadece İslam dünyasında değil, Batı'da da çok ilgi gördü ve birçok dile çevrildi. Gazali'nin en bilinen eserlerinden biri, Tehafütül Felasife, Filozofların Tutarsızlığı adlı kitabıdır. Bu eserinde Gazali, o dönemdeki felsefi düşünceleri eleştirmiş ve İslam düşüncesine uymadığını savunmuştur. Ancak Gazali'nin en önemli eseri, İhyâ-u Ulûmiddin, Din Bilimlerinin Dirilişi adlı kitabıdır. Dört ciltten oluşan bu büyük eser, İslam'ın temel inançlarını, ibadetlerini, ahlaki değerlerini ve tasavvufi öğretilerini anlatıyor. Gazali'nin diğer önemli eserleri arasında Kimya-i Saadet, Mutluluk Kimyası ve El-Munkız Mine Dalal, Kurtuluş sayılabilir. İmam Gazali, İslam düşünce tarihinin en etkili isimlerinden biridir. Onun düşünceleri, yüzyıllar boyunca İslam dünyasını çok etkilemiş ve farklı düşünce ekollerinin oluşmasında rol oynamıştır. Gazali'nin İslam düşüncesine yaptığı en önemli katkılardan biri, felsefe, kelam ve tasavvuf gibi farklı alanları bir araya getirmesi ve İslam'a bütüncül bir bakış açısı getirmesidir. Gazali'nin düşünceleri, özellikle Sünni İslam dünyasında çok kabul görmüştür. Onun eserleri medreselerde okutulmuş ve İslam alimleri tarafından yorumlanmıştır. Gazali'nin etkisi sadece din alanında değil, aynı zamanda hukuk, eğitim, ahlak ve tasavvuf gibi alanlarda da hissedilmiştir. Bugün de Gazali'nin düşünceleri hem İslam dünyasında hem de Batı'da ilgiyle takip ediliyor. İmam Gazali'nin düşünceleri sadece kendi dönemi için değil, her dönem için önemli bilgiler içeriyor. Onun eserleri, yüzyıllar geçmesine rağmen insanın iç dünyasını, manevi arayışını ve ahlaki değerleri sorgulamasını anlattığı için bugün de hala ilgiyle okunuyor.
Gazali'nin felsefesinin merkezinde, insanın kendini ve yaratıcısını tanıması, bu dünyadaki varoluş amacını sorgulaması yer alıyor. Ona göre insan, sadece aklıyla değil, aynı zamanda ruhuyla var olan bir varlıktır ve gerçek mutluluk, bu iki yönü bir arada yaşayabilmekle mümkündür. Gazali, insanın iç dünyasına yaptığı yolculukta, kalbin önemine dikkat çeker. Ona göre kalp, sadece bir organ değil, aynı zamanda manevi bir merkezdir ve insan, kalbini temizleyerek gerçek bilgiye ve mutluluğa ulaşabilir. Gazali'nin bu görüşleri, bugün de hala önemli ve insanın manevi boşluğunu doldurmasına yardımcı oluyor. İmam Gazali'nin düşünceleri, bugün bizler için de büyük bir ilham kaynağı. Onun eserleri, modern dünyanın karmaşası ve maneviyat eksikliğiyle başa çıkmak için bize yol gösterebilir. Peki, Gazali'nin öğretilerinden nasıl ilham alabiliriz? Öncelikle Gazali'nin bilgiye verdiği önemi benimseyebiliriz. Onun gibi, biz de bilgiye ulaşmak için farklı yollar deneyebilir. Aklımızı ve kalbimizi kullanarak doğruyu bulmaya çalışabiliriz. Gazali, bize sadece kitaplardan değil, aynı zamanda hayattan, yaşadıklarımızdan ve çevremizdeki insanlardan da öğrenebileceğimizi göstermiştir. İkinci olarak, Gazali'nin maneviyata verdiği önemi hayatımıza taşıyabiliriz. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde, manevi değerlerimizi unutmamalı, iç huzuru bulmak için kendimize zaman ayırmalıyız. Gazali'nin eserleri bize maneviyatın önemini hatırlatıyor ve bu konuda bize rehberlik ediyor.